Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videoda olasılık konusundan son 4 senede çıkmış LGS soruları inceleyelim. 2024 seneden başlayacağım ve 2021 seneye kadar çıkmış 5 tane soru çözeceğim bu videoda. Birinci sorudayız. 1, 2, 3, 4 ve böyle 9'a kadar sayılarından her biri bu kutucuğa bir sayı gelecek şekilde 9 özdeş kutucuktan oluşan aşağıdaki tabloya yazıldıktan sonra bu kutucuklardan bazıları şekildeki gibi mavi kartlarla kapatılmıştır. Bu tablonun birinci satırından rastgele seçilen bir kutucuktaki sayının 3'ten küçük olma olasılığı 3'ten büyük olma olasılığından daha fazladır. Üçüncü satırından rastgele seçilen bir kutucuktaki sayının tek sayı olma olasılığı çift sayı olma olasılığından daha azdır. Buna göre tablonun ikinci satırında mavi kartlarla kapatılmış sayıların toplamı kaçtır? İkinci satırdaki mavi kartlarımızın toplamı bizde sorulur. Bu tabloyu doldurmak için 9 tane rakam kullanıyoruz. Fakat bazı rakamların yeri belliydi. 4, 5, 7 ve 6 zaten yerde duruyor. Kalan rakamlarımız 1, 2, 3, 8 ve 9 mavi olan kutucuklara yerleştirmemiz lazım. İki tane şartımız var. Birinci satırından bir kutucuktaki sayının 3'ten küçük olma olasılığı 3'ten büyük olma olasılığından daha fazladır. Birinci satırda 3 tane rakam bulunur. 3'ten küçük olma olasılığı daha fazla olması lazım. Bu 3 tanesinden 2 tane rakam 3'ten küçük olacak. Fakat bir tane rakam belliydi, 4. O zaman kalan 2 tane rakam 3'ten küçük olması gerekir. 3'ten küçük olan sadece 1 ve 2 kaldı. Fakat hangi kutucuğunda 1 hangisi 2 yazacaksınız çok da önemli değil. Yerleri de değiştirebilirsiniz. Bizim için en önemli kalan rakamların içinde 1 ve 2 kalmadı. Üçüncü satırından rastgele seçilen bir kutucuktaki sayının tek sayı olma olasılığı çift sayı olma olasılığından daha az. Daha az olacaksa o zaman bu 3 tane satırından tek sayı bir tane olması lazım. Kalan 2 tane sayısı çift olacak. Gördüğünüz gibi 3. satırda bir tane tek sayı zaten bulunuyor. 7. O zaman kalan kutucuklarda çift sayılar olması gerekiyor. Kalan rakamlarımızdan sadece 8 çift, 3 ve 9 tek. O zaman bu kutucuğa 3 gelecek. Şimdi elimizde 2 tane rakamımız kaldı. Bu 3 ve 9 rakamlarımız ikinci satıra yazmak zorundayız. Hangi kutucuğunda hangi rakam yazacaksınız önemli değil çünkü toplamı soruluyor. Bu rakamların toplamı 12 eder. Cevabımız Bursa.
Sonraki sorudayız. Aşağıda verilen abaküste 3 basamaklı 423 sayısı modellenmiştir. Bu abaküsteki boncuklarından bir tanesi bulunduğu çubuktan çıkarılarak diğer çubuklardan birine takılıyor. Buna göre abaküste modellenen yeni sayının 500'den büyük olma olasılığı kaçtır? Bir tane boncuğu çıkartacağız. Fakat hangi çubuktan alacağımızı belirtmemiş. O zaman tek tek ihtimalleri inceleyelim. Bu boncuk çıkarttığınız zaman yüzler basamağındaki artık 3 tane boncuk kalır ve 3 ile başlayan bir 3 basamaklı sayı olacak. Fakat bu boncuğu siz iki farklı yere takabilirsiniz. İsterseniz onlar basamağa takacaksınız. Onlar basamağındaki rakamınız 3 olacak. Bu bizim birinci durumumuz 333. Fakat çıkarttığınız boncuğu aslında birler basamağa da takabilirsiniz. O zaman 324 sayı oluşturacaksınız. Evet, sonraki seferde onlar basamağındaki çubuktan bir boncuğu çıkartalım. Bu boncuğu biz yüzler basamağa takabiliriz, yoksa birler basamağa takabiliriz. Buraya taktığımız zaman 513 sayı görmüş oluruz. Birler basamağındaki çubuğu taktığımız zaman 414 sayı göreceğiz. Son durumda birler basamağındaki boncuğu çıkartacağız. Onu ya da yüzler basamağa takacağız ya da onlar basamağındaki çubuğu takacağız. Yüzler basamağındaki çubuğu girdiği zaman 522 sayımızı görmüş oluruz. İkinci çubuğu taktığımız zaman 432 sayımız olacak. 6 tane durumumuz var. Bizi ilgilenen sadece 500'den büyük olan sayılar 513 ve 522. Olasılık hesaplamak için istediğimiz durum sayısı 2, tüm durum sayısına oranı hesaplıyoruz. 2 bölü 6. 2 ile sadeleştiriyoruz. 1 bölü 3 çıkıyor. Cevabımız Bursa. 2023 senede bir soru daha. Renkleri dışında özdeş olan yeterli sayıda top vardır. Bu toplar her bir kutuda eşit sayıda top olacak şekilde başlangıçta boş olan 4 tane kutularımız var. Numaralar da 1, 2, 3, 4'müş. Kutulardaki toplar boş olan A, B, C torbalarında tablodaki gibi birleştirilirse, bu torbalarından rastgele çekilen birer topun mavi olma olasılıkları tablodaki gibi olmaktadır. Buna göre başlangıçta bu 4 kutuda bulunan toplam mavi top sayısı aşağıdakilerin hangisi olabilir? Başlangıçtaki top sayısı belli değildi. Çünkü yeterli sayıda diyor ama ne kadar söylemiyor. Topların renkleri de belirtmiyor. Mavi toplar vardığını biliyoruz. Fakat maviden hariç başka renkleri var mı yok onu da aslında bilmiyoruz. Varsa da renklerin çeşitleri hakkında bilgimiz yok.
Birinci resimdeki kutuların hakkında bu bilgi kaçırmayalım. Eşit sayıda toplar bulunur. Birinci kutuda x tane top bulunsun. O zaman her kutudaki x tane top bulunacak. İkinci tabloyu incelemeye geçelim. Bu kutularındaki topları birleştirerek onları torbalara atıyoruz. A'daki torbada 1 ve 2 kutudan gelen toplar bulunur. O zaman komple 2x tane top var. Ve aynı zamanda mavi top çekilme olasılığı %100 ediyorsa o zaman aslında olasılık 1 eder ve bu kesin olay. Tüm toplar mavidir. O zaman mavi top sayısı 2x. Demek ki birinci ve ikinci kutudan sadece mavi toplar bulunur. Burada x tane mavi top var. Burası da x tane mavi top var. B'deki torbada birinci ve üçüncü kutularından gelen toplar bulunur. Bu da 2x tane top demek. Fakat mavi top çekilme olasılığı %75, 3 bölü 4 demek. Komple top sayısı 2x. Buradan biz mavi top sayısı hesaplayabiliriz. İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. 6x bölü 4, 3x bölü 2. Demek B'deki torbada 3x bölü 2 mavi top bulunur. Bu torbaya birinci kutudan x mavi top geldi. O zaman üçüncü kutudan gelen top sayısı hesaplayabiliriz. 3x bölü 2'den x'i çıkartabilirsiniz. X bölü 2 mavi top, x bölü 2 mavi topumuz var. C torbadaki birinci ve dördüncü kutuları birleştirerek topların sayısı 2x olacak. Fakat onlardan mavi top çıkma olasılığı %50. Demek mavi toplar x eder. Birinci kutudan kesinlikle x tane top geldi. O zaman dördüncü kutudan hiç mavi top gelmez. Sıfır. Demek burada mavi toplar hiç bulunmaz. Başlangıçtaki bu dört kutuda bulunan toplam mavi top sayısı hangisi olabilir? Mavi top sayımız x, x, x bölü 2, 2x artı x bölü 2 eder. Paydaları eşitliyoruz. Birinci kesiri 2 ile çarpıyoruz ve sonucumuz 5x bölü 2 çıkıyor. Şimdi bu komple tüm mavi topların toplamı olduğuna göre doğal bir sayı. Bu doğal sayı aslında 5 katın bir sayı. Çünkü 5x varsa 5 çarpı x var. Demek bizim topların sayısı 5 katlı bir sayıdır. 5'e bölünecek bir sayı. Şıklardan gittiğimiz zaman sadece 15 5'in katı oluyor. Cevabımız Adana. İsterseniz 5 şıkkı bakalım. Bizim top sayısı 5x bölü 2 16 olabilir mi olamaz mı bakıyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptığınız zaman 5x eşittir 32 eder. Ama sonra x'i bulmak için 5'e bölmemiz gerekiyor. 32 5'e tam bölünmez. Kalansız bölünmediğine göre doğal sayı olamaz. Ve aynı zamanda ne C ne D şıktaki bir ifade 5'e bölünmediğine göre cevabımız olamaz.
Sonraki sorudayız. Öğrenci sayısı 20 olan bir sınıftaki her bir öğrencinin doğum tarihi birbirinden farklıdır. Bu sınıfın öğrenci listesi öğrencilerin doğum tarihlerine göre büyükten küçüğe doğru sıralanarak oluşturulmuştur. Listenin ilk sırasındaki öğrencinin doğum tarihi 18 Nisan 2023, son sırasındaki öğrencinin doğum tarihi 24 Mayıs 2013 olmuştur. Bu listeden rastgele seçilen bir öğrencinin doğum tarihinin Nisan ayında olma olasılığı Mayıs ayında olma olasılığından daha fazladır. Buna göre doğum tarihi 25 Nisan 2013'ten önce olan en az kaç öğrenci vardır? Sınıfta 20 kişi bulunur. Öğrencilerin doğum tarihi hakkında bazı bilgilerimiz var. Kesinlikle bir kişi 18 Nisan'da doğduğunu biliyoruz. Bir tane de 24 Mayıs'ta. Nisan ayında doğum günü olma olasılığı, Mayıs ayında doğum günü olma olasılığı daha fazla. Evet ve 25 Nisan'dan önce doğum günü en az öğrenci sayısı kaçtır? 25 Nisan'dan önce bakın 18'den 24'e kadar 7 gün var. İşte bu 7 gün içinde en az kaç kişi doğum günü kutlayacak? Aynı zamanda Nisan içindeki doğum günü kutlayan öğrenci sayısı en fazla. O zaman Nisan'daki kalan günleri biz ayıracağız. O zaman 25'te doğum günü de olsun, 26'da olsun, 27, 28, 29 ve 30. 18'de ekliyoruz. 2, 4, 5, 6, 7. Şimdi burada kesinlikle 7 gün var. Fakat Nisan ayındaki olasılık Mayıs ayındaki olasılıktan daha fazla olması lazım. Bizim de komple 20 öğrenci var. Ve aynı zamanda çok büyük bir sayı seçemem. Çünkü en az öğrenci şartımızı sağlamam lazım. 11 büyük 9 seçebilirim. Nisan ayında 11 kişi doğum günü kutlasın. Onlardan 6 kişi 24'ten sonra kutluyorsa 5 kişi 24'ten önce kutlamak zorunda. Cevabımız 5 Ceyhan. Bu videonun son soruya geldik. Aşağıda kenarların uzunlukları 2 üzeri 5 mm ve 8 üzeri 4 mm olan dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Bu karton kenarların uzunluğu 2 üzeri 5 mm olan kare şeklindeki eş parçalara aşağıdaki gibi ayrılarak sırasıyla sarı, kırmızı, mavi, yeşil ve turuncu renklere boyanıyor. Her bir kare şekildeki gibi kesilerek boş bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele çekilen bir karenin kırmızı kare olma olasılığı kaçtır?
Şimdi tabanları işleyebiliriz. 8 2'nin 3. Kuvveti olduğuna göre üzerinde de 4. Kuvvetimiz var. Üssünün üssü hesaplıyoruz. 2 üzeri 12 milimetre olacak. Bu dikdörtgeni parçalıyoruz. Eşit karelere kesiyoruz. Bunun için bölme işlemi yapıyoruz. 2 üzeri 12 dikdörtgenin uzun kenarı, 2 üzeri 5 karenin kenarı. Bölme işleminde ortak tabanlarımız kalıyor. 2. Üstler arasında çıkarma işlemi yapılır. 2 üzeri 7 parça oluşuyor. Bir kurala göre boyama yapıyoruz. Sarı, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu. Sonra tekrar sarı, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu. Her 5 parçası aynı bir şekilde boyuyoruz. Karelerin sayısı 2 üzeri 7. Beşer beşer ayrılmamız lazım. 2 üzeri 7 128 tane eder. Demek 128'i beşer beşer parçaladığımıza göre bakalım kaç tane tam tekrar olacak. 128 5'e bölüyorum. Evet, 25 tane tekrarlı beşer beşer gidecek. 25 tane sarı, 25 tane kırmızı, 25 tane mavi, 25 tane yeşil, 25 tane turuncu. Fakat son olan 3 kare tam tekrar oluşturmadı. Onları aynı sırasıyla boyamaya devam ettik. Sarı, kırmızı ve mavi. Demek bir tane sarı daha var, bir tane kırmızı var ve bir tane mavi var. Komple 128 tane karemiz oluşacak. Evet ve şimdi kırmızı kare olma olasılığı hesaplamamız gerekiyor. Kırmızı kare sayısı gördüğünüz gibi tekrarın içinde 25 ve bir tane fazlası 26 tane. Olasılık bir orandır. İstediğimiz durum kırmızı olma 26, tüm durum sayısı 128'e oranı. 26 128'den 2 ile sadeleştirebiliriz. 13 bölü 64 olacak. Cevabımız Ceyhan. Olasılık konusunu sonraki videoda bitirelim. Görüşmek üzere.